42 yazılım okullarından Türkiye'nin ilk unicorn'una kadar farklı ilkleri yaşadığımız bir dönemi geçirdik. Tabii detaylara girmek istemiyorum. Çünkü lafı uzatırsanız devir teslimlerde bu da burayı bırakmak istemiyor diyebilirler. Onun için biz de elimizden gelen gayretle Sayın Cumhurbaşkanımızın yol arkadaşlığını yapmaya, onun hükümetinde çalışmaya gayret ettik. Biraz önce de söyledim, bu bir ekip çalışması. Bunları tabii ki kendi başımıza gerçekleştirmedik. Nasıl bizden önceki arkadaşlarımız kendi ekipleriyle bu gayreti gösterdilerse biz de çalışmalarımızı ekip arkadaşlarımızla beraber gerçekleştirdik. Ben bu yolda bize destek olan, Türkiye'ye hizmet etme sevdasında bize katkı sağlayan bütün çalışma arkadaşlarıma gerçekten çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Tabii bu bir bayrak yarışı. Nasıl biz bu görevleri yerine getirdiysek bizden sonra da arkadaşlarımız bu görevleri yerine getirmeye devam edecekler. Mutluluğumuz kendi ekibimizden bir arkadaşımızın bu yola devam edecek olması. İnşallah Fatih Bey aynı şuurla, aynı sorumlulukları yerine getirmeye devam edecek. Buradaki tecrübesini başka bir görevle, bir bakanlık koltuğuyla devam ettirecek. Ben bu işi layıkıyla yapacağına yürekten inanıyorum. Zaten ekip olarak çalışırken de biz bu gayreti hep beraber ortaya koymuştuk. İnşallah önümüzdeki dönemde de Türkiye yüzyılını inşa ederken kendisi bu sorumluluğu layıkıyla yerine getirecek. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Türkiye yüzyılını katma değerli ve sürdürülebilir bir kalkınma modeliyle inşa ederken önemli görevleri, vazifeleri olan bir bakanlık. Bu manada da önümüzdeki dönemde inşallah Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın yine faaliyetlerini daha sık duyacağız. Ortaya koydukları projeleri daha sık takip edeceğiz. Biz de elimizden geldiğince hangi mevkide olursak, hangi görevde olursak ya da görevde olmasak da elimizden gelen desteği arkadaşlarımıza vermeye devam edeceğiz. Ben tekrar Sayın Cumhurbaşkanımıza millete hizmet etme anlamında böyle şerefli görevleri bizde layık görüp verdiği için şükranlarımı sunuyorum. Buradaki bütün arkadaşlarıma ve bundan sonra görev alacak bütün arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii biz hep iyi niyetle çalışmaya gayret ettik. Ama iyi niyetle de olsanız eksikleriniz olabilir.
Hatalarınız olabilir. Bu manada hem arkadaşlarımdan hem de aziz Türk milletinden haklarını helal etmelerini istiyoruz. Eksiğimiz olur dediğim gibi ama asla kötü niyetle hareket etmedik. İnşallah neticelerini de hem yaşadığımız hem de yaşayacağımız günler gelmiş olacak. Ben tekrar Fatih'i çok tebrik ediyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum.
Hayırlı olsun. Evet. Sayın Bakanım, değerli misafirlerimiz, ben de sözlerimin hemen başında Türkiye Yüzyılı Kabinesinde aziz milletimize Sanayi ve Teknoloji Bakanı olarak hizmet etme şerefini şahsıma tevdi eden Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımı arz etmek istiyorum. Çok değerli bakanımıza bugüne kadar bakanlığımızda Türkiye'nin milli teknoloji hamlesi yolculuğunda ortaya koyduğu liderlik, öncü rol ve her zaman bizlere yaptığı ağabeylik için ve bugün de yine bizleri son derece güzel sözlerle taltif ettiği için de ayrıca şükranlarımı sunmak istiyorum. Tabii yöneticilik çok kişiye nasip olur ama bunların bazılarına büyük işler yapmak nasip olur. Büyük işler yapmak nasip olan yöneticilerin ancak bazılarına bu büyük işlerin toplum tarafından sahiplenilmesini de sağlamak nasip olur. Ve yine onların da ancak bazılarına milletin sevgisini kazanmak nasip olur. Sayın Bakanım, siz geçtiğimiz 5 yıl boyunca gece gündüz ortaya koyduğunuz emekle, gayretle, çabayla Sayın Cumhurbaşkanımızın bir yol arkadaşı olarak bütün bunları Allah'ın izniyle elde ettiniz. Milletimizin sevgisini, takdirini kazandınız ve bizlere de gerçekten örnek bir bakanlık dönemi geçirdiniz. Ben tekrar sizinle yol arkadaşı olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Tabii bu dönem çok büyük gururları hep birlikte müşahede ettik. Türkiye'nin otomobili 60 yıllık bir rüya sizlerin öncülüğünde gerçekleşmiş oldu. Uzaya milli görüntüleme uydumuz İmece'yi yine bu dönemde gönderme başarısı elde ettik. Gökdoğan gibi, Bozdoğan gibi kritik teknoloji projelerini bu dönemde tamamlamak nasip oldu. TSE'mizin en büyük kalite kampüsünün temellerini bu dönemde atmış olduk. KOSGEB'in en kapsamlı programlarını bu dönemde başlattık. Organize sanayi bölgelerimizin sayılarını, teknoloji geliştirme bölgelerimizin sayılarını bu dönemde artırdık. Dünyanın en büyük teknoloji festivallerini milyonlarca gencin katılımıyla Teknofestleri bu dönemde gerçekleştirdik. 81 ilimizde 100'den fazla Deneyap Teknoloji Atölyesi'ni geleceğin teknoloji yıldızlarıyla bu dönemde buluşturduk. Milli teknoloji
Ben Fatih'e say demedim ha. O kendi sayıyor yani.
Milli Teknoloji Genel Müdürlüğümüzü bu dönemde kurduk. Teknoloji Odaklı Sanayi Hamlesi programını sizin öncülüğünüzde, sizin takdirlerinizle bu dönemde başlattık. Bunları şunun için saydım Sayın Bakanım. Çıta çok yüksek. Bunun farkındayız, bunun bilincindeyiz. Ama inşallah yine sizlerin desteğiyle, duasıyla, aziz milletimizin desteğiyle, duasıyla ve Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye yüzyılını tam bağımsız Türkiye anlayışıyla, Milli Teknoloji Hamlesi vizyonuyla gerçekleştirebilmek için canla başla çalışacağız. Ekip arkadaşlarımızla bugüne kadar hep kardeşane bir çalışma ortamı sizin öncülüğünüzde oluştu. İnşallah bu kardeşane çalışma ortamını da aynı şekilde sürdüreceğiz. Yine yöneticilerin ancak bazılarına girdiği yerden girdiği gibi başı dik, alnı açık ayrılmak nasip olur. Bugün Mustafa Varank Bakanımız buradan başı dik, alnı açık ayrılıyor hamdolsun. Bugünlük ayrılıyor. Yine biz beraber olacağız. Ben böyle ümit ediyorum. İnşallah Allah aynı şekilde bizlerin de bu emaneti teslim ederken başımızın dik, alnımızın açık olmasını nasip etsin. Allah bizleri aziz milletimize mahcup etmesin. Sayın Bakanım, destek ve dualarınızı her zaman bekliyoruz.
İnşallah.
Bizim hakkımız size sonuna kadar helal olsun. Siz de haklarınızı bize helal ediniz.
Helal.
Ağabeyliğinizi eksik etmeyiniz. Ben tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Bütün misafirlerimize yeniden hoş geldiniz diyorum. Hepinize sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Evet. Hayırlı olsun. Hadi bakalım. Ne yapıyorsun? Önce ben mi vereyim? Hanımefendi nerede?
Özlem Hanım.
Hanımefendiye verirsin.
Tabii.
Neyse ben vereyim.
Tamam.
Ben sana vereyim, sen hanımefendiye ver.
Tamam, peki. Peki.
Hadi bakalım. Şimdi teslim et onu. Hadi bakalım. Teşekkür ederim. Sağ olun. Hadi bakalım. Esra Hanım artık gelen çocuklarla ilgilenemez. Evet, hadi bakalım. Hayırlı olsun inşallah. Allah'a emanet olun. Görüşeceğiz daha. Çok sağ olun. Hadi bakalım.